Evet dostlar, bildiğiniz üzere iOS on beş nokta altı güncellemesi tüm iPhone'lar için kullanıma sunuldu. Belki de şu anda iOS on beş nokta altı sürümünü kullanıyorsunuz. Belki de güncellemeniz henüz yeni geldi. Bana da dün itibariyle, yani yirmi dokuz Temmuz otuz Temmuz arasında bu güncelleme geldi. Bazı telefonlarda geç gelebiliyor. Bu normal bir durum. Benim cihazım iPhone on üç. Ben de iOS on beş nokta altı sürümüne geçeceğim. Sürüme geçerken eski ve yeni güncellemeleri, yenilikleri göstereceğim sizlere. Aynı zamanda hangi sorunların, hangi sıkıntıların çözüldüğünü birlikte göreceğiz. Gelin şimdi iOS on beş nokta altının yeni özelliklerini ve sorunların nasıl giderildiğini beraberce izleyelim ve öğrenelim. Öncelikle şu sorunun giderildiği söyleniyor. Bende de bu durum var. Gördüğünüz gibi iPhone yenilemede yeterli saklama alanınız olmadığı için son iPhone yedekleriniz iCloud'da kaydedilemedi. Yani genelde saklama alanı hakkında sürekli bir sorun çıkartıyor bize iPhone on beş güncellemesi. Saklama alanı şu anda gördüğünüz gibi bu şekilde. Güncellemeden sonra yeni halinde gösteririm. Bakalım gerçekten bu sorun çözülmüş mü? Bir diğer sorun ise Safari'de çözüldüğü söyleniyor. Tıkladığımızda bir önceki sayfaya gittiği söyleniyor. Safari'de yenilikler diyelim. Herhangi bir sayfaya gidelim. Şu an hani geriye gitme gibi şöyle çıktıp tekrar girdiğimizde bakalım geriye gitme gibi bir sorun olacak mı? Henüz böyle geriye gitme gibi bir sorun yok. Bakalım on beş nokta altıda bu sorunu çözmüşler mi? Büyük ihtimalle son güncellemeden önce de bu sorun çözülmüş olabilir. Ee, şu an herhangi bir geriye gitme vesaire gözükmüyor. Ancak iOS on beş nokta altıda bu sorunun çözüldüğü söyleniyor. Belki şöyle geçişlerde bazen bir eskiye dönüklük oluyordu. Bende de yani yanlışlıkla kaydettiğimizde ya da şöyle bir hemen sağ sol yaptığımızda böyle bir aniden geriye geçiş oluyordu. Belki bunu çözmüşlerdir. Birazdan onu da göreceğiz. iOS on beş nokta altıda çözülen bir diğer sorunun maillerdeki Braille aygıtlarının bu geçişlerde, metinlerde dolaşırkenki yavaşlamasına veya yanıt vermeyi durdurmasına neden olan bir hatanın giderildiği söyleniyor. Ben şu an maildeyim. Aşağı yukarı yapıyorum. Böyle aşağı yukarı da yapmaya devam edeceğim. Metinlere gireceğim. Bir sıkıntı yaşanacak mı? Durdurma yapacak mı? Ona bakacağım. Şu anda herhangi bir sorun gözükmüyor. Ancak eski sürümlerde bu şekilde bir sorun yaşayanların bu sorunlarının giderildiği söyleniyor. Birazdan onu da inceleriz. Şu an bende herhangi bir sorun gözükmüyor. Belki iPhone on üç kullandığım için de olabilir bu durum. Yani şu an benim yeni eski sürümümde de pardon eski sürümümde de herhangi bir sorun gözükmüyor. Yanıt vermeyi durdurmasına neden olacak herhangi bir problem gözükmüyor şu anda. Yeni sürümde de bu sıkıntının giderildiği söyleniyor. Şimdi biz iOS on beş nokta altı güncellememize geçelim ve bakalım sorunlarımız devam ediyor mu, etmiyor mu? Şöyle genel yazılım güncelleme. Şimdi yükle diyelim. Parolamızı yazalım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bildirimden de yazılım güncellememiz tamam. iPhone'umuz on beş nokta altı sürümüne güncellendi. Şimdi hemen hatalarımızı kontrol edelim. Devam ediyor mu sorunlarımız güncellemeden sonra? Bunlara bakalım. Zaten on beş nokta altıda bildiğiniz gibi tasarımda ya da üstte altta bildirim sekmesinde, bildirim ekranında ya da buradaki işte ekran parlaklığının kısaç ekranında herhangi bir değişikliğimiz yok. Yana kaydırınca da herhangi bir değişikliğimiz yok. Tasarımda herhangi bir değişiklik yok dediğimiz gibi. Saklama alanında hatanın olduğu söyleniyordu. Az önce yetmiş gigabayt tarzında bir saklama alanımız vardı. Şimdi tekrardan kontrol edelim. Herhangi bir değişiklik var mı? Şu anda da mesela altmış altı gigabayt oldu kullanım alanım. Gördüğü üzere, gördüğünüz üzere. Bir önceki güncellemeden önce yetmiş gigabayt aslında kullanılan alan. Şu anda altmış altı gigabayt gösteriyor. Güncellemeden sonra büyük ihtimalle yeni güncellemeyle kendi biraz daha yer ayırdığı için iOS sistem. O yüzden bu kullanılan alanım düştü. Siz de büyük ihtimalle güncellemeden sonra burada bir hata alıyorsanız düzelmiş olacak. Şimdi gelelim Safari'ye. Safari'de bir sıkıntı var mı? Bir eksiklik var mı? Geriye dönüyor mu vesaire. Bunları deneyelim. Şöyle bir herhangi bir siteyi açalım. Gezinelim. Tekrardan dönelim bakalım. Safari bir önceki sayfaya dönecek mi? Şimdi deneyeceğiz. Safari'ye tıkladık. Yine aynı eski kaldığı yerden devam ediyor. Yine herhangi bir problem yok aşağı yukarı kaydırırken de. Bir diğer sorun da mailde olduğu söyleniyordu. Mailimde de zaten benim sorunum yoktu. Ancak yine bir şöyle bir kontrol yapalım. Bakalım herhangi bir sorun yaşanıyor mu kaydırırken ya da aşağı yukarı yapıp metinleri okurken vesaire. Herhangi bir sorun görülmüyor. Gördüğünüz gibi mail içerisindeki metinlerde herhangi bir problem yaşanmıyor. on beş nokta altı sürümüne geçmiş olduk. Bu sorunların düzeltildiği söyleniyor. Aslında benim bir önceki sürümümde de herhangi bir sorun yoktu arkadaşlar. Eğer on beş nokta beş sürümünde hata alanlarınız, sıkıntı yaşayanlarınız varsa on beş nokta altı moduna altı sürümüne geçebilirler. Telefonlarını güncelleyebilirler bu şekilde. Şimdi on beş nokta altıya kimler geçmeli derseniz eğer, yeni telefon olanlar, iPhone on üç, iPhone on iki, iPhone on bir telefonu olanlar aslında bu güncelleme yapabilirler. Ancak altı S, yedi S, sekiz telefon olanlar arkadaşlar biliyorlar ki eski sürümler daha sağlıklı onlar için, yeni sürümleri iPhone'da itiraf etti. Bunu Apple da itiraf etti. Yeni sürümlerle beraber cihazlarımız aslında daha sıkıntı yaşıyorlar. Güncellemeler telefonlarımızın ömrünü kısaltıyor. Eskitme teknolojisi bu şekilde. Eskiyi bir kenara koy ki yeniyi alabilesin. Son olarak arkadaşlar sağ ve sol ekranda sizlere benchmark testinin sonuçlarını göstereceğim. Buradan da zaten yeni güncellemenin ne kadar sağlıklı olup olmadığını karar verirsiniz. Yeni sürüme geçip geçmemek size kalmış. Şu an belli bir süre, yani bir on on beş gün kadar oldu sanırım on beş nokta altı çıkalı. Güncellemenin ilk çıktığı güne göre daha stabil şu anda yeni güncelleme. Bunu söyleyebilirim. Biliyorsunuz ilk günlerde zaten ilk güncellemeyle beraber telefonunuzda daha çok donma vesaire olabiliyor. Şu an gayet iyi şekilde kullanabiliyorum. Herhangi bir geçişlerde vesairede bir donma olmuyor.
Bu demek oluyor ki on beş nokta altı artık entegre olmuş ve güzel şekilde çalışıyor demektir. Eğer on beş nokta altıya geçmek istiyorsanız, özelliklerini ve yeniliklerini merak ediyorsanız bu şekilde özetlemiş oldum sizlere. Videomu beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Tabii ki arkadaşlarınızla paylaşırsanız da sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki teknoloji videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.